Evet, hayırlı işler.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Bir mutfağınıza falan bir görelim.
Tabii ki başkanım.
Bir de burada sinekler falan var.
Bir ilaçlama istiyoruz.
Kir, baksana, bulaşıklar falan.
Normalde ayda bir falan şey yapıyoruz
Tezgah şu kartonları değişiyorsunuz.
Yani genel hijyen açısından çok düzenli değil.
başkanım.
Baksana burada kömür var. Burada açık gıda var.
Şu malzeme de uygun değil.
Daha dikkat edelim inşallah.
Pırıl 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 istiyoruz. Hayırlı işler.
Sağ olasınız, hoş geldiniz efendim.
Eyvallah. Şöyle mutfağınızı bir görmek istiyoruz. Aşağıdaki eti bir görelim, şu kıymayı.
Tabii ki başkanım.
Onun rengi hoşuma gitmedi zaten.
İçten kızışmayla et rengini atmış. Soğukluğu yetersiz de olabilir. Tabii ki.
Şurada yalnız bir bozulma var sanki. Mutfağın nerede?
Mutfağımız aşağıda başkanım.
Bir görebilir miyiz mutfağı? Genel itibariyle düzenli görünüyor.
Başkanım.
Bu ne?
Bu ciğer kavurması başkanım.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Bu et
Pişmiş mi?
Evet, alacaksınız.
böyle beklemesi de çok tehlike.
Tamam, o zaman ondan sonra.
Taze pişirecek, taze ikram edeceksin.
Tamam.
Anında.
Yani bunu yarım saat beklettiğin anda burada bakteri yükü artar.
Müşteri gelince pişireceksin.
Ağırlaştıracaksın işi. Evet. Az az. Bu halde bekletmesi zaten teknik olarak uygun değil.
Evet.
Ama şu anda şundan analiz numunesi alsam %1 milyon kesin yani. Salmonelladır, koliform bakteridir çıkar. Şimdi bunu bir çocuğa yedirseniz gider karnı ağrıyarak dolaşır bak. Yani şu iki döneri alıyoruz senden.
Halledeceğim inşallah.
Tutanak karşılığı alıyoruz bunu. Riske atamayız.
Tamam.
Çünkü toplum sağlığını ilgilendiriyor.
Şu da, şunu da alalım.
O üçünü alalım başkanım.
Şunu da alalım.